Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kedi dilli tiramisu. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu sefer bir farklılık yapıp kalıpta yaptım. Çok güzel bir görüntüsü oluyor. Videomun sonunda da sizler de göreceksiniz. Tabii ki siz dilerseniz kuplarda vesaire borcamda da yapabilirsiniz. Sizleri de daha fazla bekletmeden hemen en sevdiğim tatlının tarifine başlayalım. Bir su bardağı toz şeker ekledim. Bir çay bardağı nişasta, bir çay bardağı un. Şimdi bu kuru malzemeleri şöyle bir karıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi bir paket vanilya ekliyorum. Ve sütümü yavaş yavaş döküyorum. Bu şekilde yaparsanız hiçbir pütürtü olmaz muhallebinizde. Bir adet de yumurta sarısını ekledim. Şöyle güzel bir çırptıktan sonra ocağa alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık hafiften kaynamaya başladı. Bu şekilde geldiği zaman artık altını kapatabilirsiniz. Şöyle muhallebimiz biraz ılıması gerekiyor. Ilındıktan sonra da üç yüz gram labne peynir kullanıyoruz. Lütfen labne peynirin dibindeki suyu kullanmayalım. Kaşık yardımıyla alırsanız daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi mikserle güzelce çırptım. Pürüzsüz bir kıvam elde ettim. Görmüş olduğunuz gibi otuz iki tane kedi dili kullandım. Dediğim gibi farklı bir kalıpta yapmak istedim. Kalıbımın boyuna göre kesiyorum. Hepsini bu şekilde kesebilirsiniz arkadaş, arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şimdi de iki su bardağı süt, bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı da granül kahve kullandım. Kahvem zaten hemen eriyor. Ilık bir sütle yaptım çünkü. Evet, görmüş olduğunuz gibi kakaolu sosuma kedi dillerimi batırıyorum. Çok fazla batırmayın. Ee, kedi dilimiz parçalanabilir. Şöyle hemen bir batırıp direkt çıkaralım görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bütün kalıbı aynı şekilde kapattım. Muhallebimin yarısını dibine döküyorum görmüş olduğunuz gibi. Güzelce yayıyorum. Evet, az önce kestiğim parçaları bu şekilde değerlendiriyoruz. Ara katına yine aynı şekilde ıslatıp diziyorum. Her yerini kapatacağım yani. Siz dediğim gibi bu şekilde uğraşmak istemiyorum derseniz borcamda da yapabilirsiniz. Aynı lezzeti yakalıyorsunuz zaten. Sadece şekil olarak farklılık gösteriyor. Ama misafir sofralarınızda yapacaksanız mutlaka bu şekilde yapmanızı isterim. Görmüş olduğunuz gibi her yeri kapladım. Daha sonra kalan muhallebimi de üzerine ilave ediyorum.
Şöyle güzelce düzelttim. Görmüş olduğunuz gibi kalan kedi dillerimi de aynı şekilde ıslatıp diziyorum. Gerçek anlamda çok pratik ve çok lezzetli. Sizler de yaptığınız hak vereceksiniz. Şimdi bütün her yerini kaplıyoruz. Kedi diliyle görmüş olduğunuz gibi. Ben şöyle üzerine streçledim. Bir gece bekletirseniz çok daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Ama aceleniz varsa veya misafiriniz gelecekse beş altı saatte de tüketebilirsiniz tabii ki. Görmüş olduğunuz gibi ben bir gün dinlendirdim. Ve gördüğünüz gibi ters çevirdim. Çok güzel bir şekilde çıktı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üzerine de kakao serptim. Misafir sofralarınıza eminim çok yakışacak. Sizlere de bir dilim kesip içerisini göstermek istiyorum. Şöyle iç dokusunu da görün. Hem kolay hem çok bereketli, çok güzel bir tarif. Umarım sizler de yaparsınız ve beğenirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden afiyet olsun.